Not just cartoons. Arnold, Helga, Phoebe, Gerald, Sid, Grandpa, Stinky, Harold, SpongeBob, Patrick, Sandy. Keep the Krabby Patties handy. Squidward, Tito, Twister, Reggie, Rocket, Otto's sister, Ginger, Hoodsey, Carl, Macy. Junior high school life is crazy. Not just cartoons.
We're Nicktoons.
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 Oo, selam. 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 Yay. Yay. Hey, siz de kimsiniz? Evet ya. Ben yabancılarla asla konuşmam. Biz senin arkadaşlarız. Hey, beni hatırlıyor musun hele? Hayır. Yalan söylüyor. Hatırlıyor seni. Oo. Tamam. Buradan yemek gitmem gerekiyor. Uf. Uf. Kaçtım ya sonunda. Uf. Hey, selam. Ne? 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 Ben seni sanki bir yerden hatırlıyorum gibi ama kanıtlayamıyorum. Ben de kanıtlayamıyorum. A B C C D E F G B B B B B. Hey, siz onunla çok eğleniyorsunuz. Evet, sanırım çok iyi eğleniyorlar. Ben mi gidip bakayım? Hey Sam, siz çok iyi eğleniyorsunuz. Ben de katılabilir miyim? Olur. A, B, C, C, E, F, G, bla bla bul bul bla bla bul bla bla bul bul bla bla bul bla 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 bul bul bla bla bul. Neden bunu yaptım bilmiyorum. Ben de. Ben de. Neyse ya, biz kuru yemiş yemeye gidecektik. Siz geldiniz. Neyse, hadi gelin kuru yemiş yemeye gidelim. Yuppi. Tam da kuru yemiş var mı ki? Var. Gel sana göstereyim. Hadi beyler, gelin gidiyoruz. Yuppi. Hey, beni de bekleyin.
Şşş. Hey, bakın işte orada. Hey, aklıma bir şey geldi. Ben şeyden alacağım. Evet, ben sadece bir şey alacağım. Bir şey. Bunu aldım. Çok lezzetliymiş. Hey, ben de bir şey almayı deneyeceğim. Let's go gambling. Hey, ne aldım? Oo, bir leblebi severim. Ben bunu da beğendim. Ben de şeyden deneyeyim o zaman. Hey, ben de deneyeceğim. Ben de deneyeceğim. Aa. Bir fıstık. Ne? Sadece bir fıstık mı? Evet. Sadece bir fıstık almak sanki biraz kritik gibi. Bence de doğru söylüyorsun. Neyse ya, yiyelim. İyiymiş bu da. Başka bir şey var mı ki? Bilmiyorum, sanırım yok. <laughs> Ben bakayım. Ve evet, başka bir şey yok. Sadece fıstık, tuzlu mısır herhalde. Bir de leblebi. Bu kadar. Tam da bunun içinde full fıstık var. Aslında doğru söylüyor gibime geldi ama kanıtlayamıyorum ben de. Neyse ya, hadi yiyelim. Yuppi. Dip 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 fıstık. Nim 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 tuzlu mısır. Nim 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 nim. Leblebi. Karnımız doydu.
Bu da geçmeniz için sınavı yapmanız gerekiyor. Ne sınavı ya? Bir TV sınavı yani testi. Hah, TV testi mi? Ben testleri çok severim. Ben de, ben de, ben de, ben de. İşte o zaman gelin. Ah. Bir saniye. Bu neden Cartoon Network Türkiye yazıyor? Cartoon Network mi yapacak? Aslında sadece o değil. Ona yardım edeceksiniz. Evet, bu doğru. Aslında ben şu anda size soruları vereyim değerli izleyiciler ve siz de kendiniz bulmaya çalışın. Hadi başlayalım. <clears throat> Aileniz nedir? Demirören Turkuaz. Ne zaman yayınlandınız? 2004, 1992. DMG'nin birinci kanalı nokta nokta. A. Kanal D. B. CNN Türk. Gerçek teste hazır mısınız yoksa değil misiniz? Şimdi asıl test. Benim ilk Türk TV kanalı TRT ya da İTV. Sen kimsin? Cartoon Network ya da CNBC? Aslında görüyorsunuz değil mi? Evet, göremiyorsunuz çünkü ya da göremiyorsunuz. İşte o çizgi de biraz şaşırtıcı. Hangi TV kanalı geri dönmüştür? Burada bu da şaşırtmacı aslında. TV2 Kanal 1. TRT ne zaman logo değiştirdi? 2020, 2021. Ve son 4 soruya geldik. Ve bu sorular boşluk doldurmaca. Kelimeler testi, Cartoon Network, Kanal D, Kanal 1, TV2 ve Kral Pop TV. Ama bunlardan iki tanesi koyulmayacak. O yüzden dikkatli dinleyin. Bu bir nokta nokta, bu bir TV nokta noktasıdır. Bu yıl birinci olarak nokta nokta değişti. Demirören'in en popüler kanalı nokta noktadır. CNBC'nin içinde nokta nokta vardır. Ve işte sonuçlar. Notlar bunlara göre veriliyor.
Evet, işte gördüğünüz gibi. Tüm testler bu kadar. Yani evet, kolay gibi sanıyorsunuz ama iki tane şaşırtmacalı soruyu geçebilecek misiniz? Ben hala onu düşünüyorum. Neyse. Vay be. Neyse. Biz sınav yapmaya geçelim o zaman. Ah. Hey Cartoon Network, neredesin? Küçük Cartoon Network. Ah. Tamam tamam ya, buradayım. Hadi herkese görüşürüz arkadaşlar. Ben sınavımı yapmaya gidiyorum. Bam param param.